Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, yedi iklim Yunus Emre Enstitüsü sayfa yüz dört devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Konuşalım. Konuşalım. Let's speak. Ailenizden birini tanıtınız. Evet arkadaşlar. Ailenizden birini tanıtınız. Şimdi sizler ne yapacaksınız? Ailenizden bir kişi seçeceksiniz. Onu bize tanıtacaksınız. Yani ne demek hocam ailenizden birini tanıtınız? It means introduce someone from your family. Evet, ailenizden, from your family. Evet, şimdi adı soyadı. So you can say his or her name and surname. Adı soyadı. Yaşı, yaş, age. Okuduğu okullar. For example, where uh, did he or she study? Which school? Okuduğu okullar. Nerede yaşıyor? Nerede yaşıyor? Yani where he or she is living. Nerede yaşıyor? And then mesleği nedir? Meslek. What is her or his job? Mesleği nedir? Evet, burada da tamamlayalım. Here we will complete. Tamamlayalım. Let's complete. Sonra neler oldu? Sonra neler oldu? What happened? Neler oldu? Sonra. Sonra neler oldu? What happened next? So we will complete this dialogue. Evet arkadaşlar, Meryem'in annesi bir gün dış kapının anahtarını evde unuttu. Hemen cep telefonuyla çilingiri çağırdı. Evet, so ne diyor burada? Meryem'in annesi, Meryem's moms, one day she forget the key outside of the door. The key, she forget, unuttu. Hemen, hemen, aniden, immediately cep telefonuyla çilingiri çağırdı. She called the çilingir. Someone who, someone repaired the uh, door. Okay, and he can open the door with something. So we call him çilingir. Evet. Alo, affedersiniz, çilingir mi? She is calling the çilingir. Alo, affedersiniz, çilingir mi?
Nokta nokta nokta. So you will complete. You will complete. Okay. And then blah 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 nokta nokta nokta. You will ask a question. And then elbette adresinizi verebilir misiniz? Adresinizi verebilir misiniz? Can you give your address? And then nokta nokta you will complete. Parkın arkasında mı, önünde mi? Arkasında, önünde, arkasında, önünde. Evet, park. Yazalım. Şimdi burada ne yazacağız? Bu kelimelerle cümle kuralım. Let's make sentences with these vocabulary. The words. Evet. Kelime dünyası. Alemül kelimat. Mimar. Bunlar ne? Evet. Bunlar meslekler. Evet. Mimar. Architect. Öğretmen. Teacher. Meslek. Job. Doktor, doctor. Eczacı. Eczacı. Pharmacist. Manav. Manav ne yapıyor? He is selling the fruits and vegetables. Manav. Berber, berber. Tamirci, tamirci, repairman. Veteriner, veteriner. Şoför, şoför, driver. Terzi, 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 tailor. Evet, polis, polis, polis arkadaşlar. Evet, yüz dört bitti arkadaşlar. Ne olmak istiyorsun? What do you want to be? Ne olmak istiyorsun? Ne olmak istiyorsun? What do you want to be? Dinleyelim, yerleştirelim, cevaplayalım. This is listening part arkadaşlar. Burayı dinlememiz gerekiyor. Evet, şimdi burada da eşleştirelim. Eşleştirelim. Let's match. Evet, we will match arkadaşlar. Şimdi mesela cetvel. Bu cetvel değil mi arkadaşlar? Bu cetvel. Şimdi cetveli kim kullanıyor? Who is using cetvel? Değil mi? Şimdi kim kullanır cetvel arkadaşlar? Şimdi şöyle bunları, evet, ne yapalım? Eşleştirelim. Evet, let's match. Şimdi bakalım ne yapmış burada? Öğretmen demiş. Öğretmen kalem. Öğretmen kalem kullanıyor. Yani he, the teacher is using pencil. Kalem. And terzi, mesela terzi ne kullanabilir? Terzi, what can he use? Makas değil mi? Makas. Terzi makas dedik. Doktor ne kullanır? Doktor, doktor, what can he use? Reçete. Reçete değil mi? This one. Hemşire. Hemşire. Nurse. Hemşire. Hemşire de iğne. İğne arkadaşlar. Bakın bu, bu iğne. İğne. And then polis. Polis. Polis düdük değil mi? Düt. Düdük. Düdük. Mühendis. Mühendis. Mühendis arkadaşlar. Mühendis de ne? Mühendis. Arapça olsun mühendis. Engineer. O da ne kullanır? Cetvel. Cetvel. Evet arkadaşlar. Burası da böyle arkadaşlar.
Şimdi burada ne var? Evet, burada yüz altıda okuyalım, okuyalım. Let's read, okuyalım. Evet arkadaşlar, okuyalım. Haydi beraber okuyalım. Let's read together. Haydi. Okuyalım. Ailem, aile sağlığı merkezinde. Aile sağlığı merkezi. Yani health center. Aile sağlığı merkezi. Aile for family yani aile sağlığı merkezi. Evet, Ahmet ve Turgut. İyi günler Turgut Bey. Hoş geldiniz Ahmet Bey. Şikayetiniz nedir? Burnum akıyor. Ayrıca boğazım acıyor. Başım da ağrıyor. İlaç kullandınız mı? Ağrı kesici kullandım ama faydası olmadı. Pekala, ağzınızı açın. A, ağzınızı açın lütfen. A deyin. A. Bir de göğsünüzü dinleyeceğim. Sırtınızı açın lütfen. Ciğerlerinizde pek sorun yok. Şimdi ateşinizi ölçelim. Neyin var Turgut Bey? Soğuk algınlığı. Şimdi size ilaç yazacağım. Bu ilaçları düzenli bir şekilde kullanın. Ayrıca bol bol portakal ve mandalina yiyin. Teşekkür ederim. Rica ederim. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, şimdi burada okuduk. Size bazı kelimeleri söyleyeyim. İyi günler, iyi günler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şikayetiniz nedir? Şikayetiniz nedir? What is uh, şikayet yani? What's what's yani what's wrong with you? What's what is the problem? What is the problem? Şikayetiniz nedir? What is uh, what's the problem? Şikayetiniz nedir? Burnum akıyor. Burun. Burun akıyor. Evet. Ayrıca, ayrıca also, eydan in Arabic. Boğaz, boğaz. Burası boğaz, boğaz acıyor. <clears throat> Acıyor, acıyor böyle. Acıyor. Başım, başım da ağrıyor. I have headache. Başım ağrıyor. Başım ağrıyor. I have headache. İlaç kullandınız mı? İlaç kullandınız mı? İlaç, medicine. Did you use medicine? İlaç. Kullandınız mı? Kullanmak, use. Did you use ilaç? İlaç kullandınız mı? Ağrı kesici. Ağrı kesici. Ne demek ağrı kesici? It means, what does it mean? Ağrı kesici. It means painkiller. Painkiller, ağrı kesici. Kullandım, I used. Ama, ama, but, lakin faydası olmadı. Faydası olmadı. Mafi fayda.
Evet. It didn't work. Ne yapacağız? Pekala. Okay. So ağzınızı açın. Open. Open. Aç. Ağız. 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 Arkadaşlar. Lütfen. Please. A. A deyin. Say A. A. Evet. Bir de göğsünüzü dinleyeceğim. Göğüs burası. Dinleyeceğim. I will listen. Dinleyeceğim. Sonra sırtınızı, sırtınızı açın lütfen. Open. Sırt. Burası sırt. Ciğerlerinizde hmm, pek sorun yok. No problem your liver, ciğer. Şimdi ateş, yani if she has some temperature, ateş. Neyim var? What's what happened? Yani neyim var? What's wrong with me? Neyim var? Is there any problem? Neyim var? Soğuk algınlığı. So soğuk algınlığı yani have cold. Yani she, he has cold. Soğuk algınlığı. Şimdi size ilaç yazacağım. I will write you, I will write for you. İlaç yani neydi ilaç? Medicine. Bu ilaçları düzenli bir şekilde kullan. Use this uh, ilaç düzenli, düzenli bir şekilde, regularly yani. Ayrıca, ayrıca also add on bol bol, çok çok, bol bol portakal, orange ve mandalina yiyin, yiyin. Teşekkür ederim. Rica ederim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Arkadaşlar, if someone eh, sick, we say aa, geçmiş olsun, geçmiş olsun. So I'm saying, for example, ben hastayım, ben hastayım. You are telling me, aa, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Okay, we say like that. Evet arkadaşlar, yüz altı bitti. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.